Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cengiz Han. 7 ay sonra Origin Mobile'ın yepyeni bir bölümünden sizlere selamlar, saygılar, çokça öpücükler. Dostlar, bu videoda sizlere 7 aydır neredeydim? Origin Mobile'da neler olmuş? Neler değişmiş? Neler olacak? Ve gördüğünüz Athena sunucusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle şurada bir yerde yazıyor. Aha. Burada yazdığı üzere Origin Mobile'da region'ları yani bölgeleri ikiye böldüler ki büyük ihtimalle Türkiye ve Amerika'daki gibi, yani bizim coğrafyamız Amerika, Balkanlar, Avrupa, o bölgedeki oyuncular oynarken erişim sıkıntısı çok fazla yaşamasın diye. Çünkü bildiğiniz gibi Vietnam serverında hem çok ping sorunu yaşıyorduk hem de kopmalar vesaire oluyordu. Sunucu çok uzakta olduğu için. Şimdi Athena sunucusunu açmışlar. Athena sunucusu Southeast Asia, yani Güneydoğu Asya'da olduğu için bize Vietnam'dan çok çok daha yakın. Dolayısıyla ping sorunu vesaire daha az olması gerekiyor. Çünkü benim anladığım şey buradaki yazandan bu. Ayrıca arkadaşlar oyuna Job Arena, Guild War, Skill Job, işte ekipman değiştirme gibi şeyler gelmiş olması gerekiyor. Ben oynamıyordum 7 aydır. Çok bilgim yok. Sadece tekrardan şöyle bir selamünaleyküm diyelim. Hem unutanlar, bilmeyenler için falan server anlatayım dedim. Çünkü ben biraz denedim. Gerçekten yağ gibi akıyor. O lag'ı falan hissetmiyorsunuz. Ayrıca oyuna yakında 90 cap. Galiba geldi 90 cap. Avrupa çarları ve yeni dünya boss'u, yeni dünya yaratığı, büyük ihtimal demon şeytan tarzı bir şey gelecek. Bilginiz olsun. Birinci çeyrek 2025 diyor. Bakalım nasıl olacak? Avrupa çarları acaba Origin Mobile'da nasıl olacak? Neler yapacaklar? Çok merak ediyorum. Hemen tıklayalım, server'a bir girelim arkadaşlar. Server'ın akıcılığını siz de görün. Şöyle STR Bow ne giyer diye bir çar açtım. Artık biliyorsunuz STR Bow <laughs> kefen giyer. <laughs> Muhabbeti bilmeyenler kanaldan shortsları izleyebilir. Arkadaşlar ayrıca ISRO'da oynuyorum. Kanala denk gelmediyseniz, uzun zamandır kaçırdıysanız videoları falan ve bu video önünüze düştüyse diye ki Origin Mobile'de ayrı bir kitlesi var. Hemen ISRO'dan da bahsedeyim. Arkadaşlar bir 25 gündür ISRO'dayım. Kratos sunucusunda. Bir dakika şu sesini biraz kısayım.
Türkiye. ISRO Kratos sunucusundayım. Parti kasıyoruz. 95 levele geldi. Hatta bir premium uçarımız var. Spear 95 oldu. Bu akşam da trap görevi yapacağız. Kanalı bildirimleri açıp abone olursanız her akşam canlı yayındayız. 25 gündür hemen ortalama 1-2 gün hariç. Sizleri bekleriz. İSRO'daki yolculuğumuz çok güzel gidiyor. Kendi partimiz var. Onların maliyetleri vesaire kanalda var. Origin Mobile ne ya, bu ne, ben ilk defa denk geldim diyorsanız rehber videoları, oyun içindeki etkinlikler, oyun içindeki sistemler vesaire hepsi kanalımda mevcut arkadaşlar. Kanala girip tek tek bakabilirsiniz. Ayrıca dostlar 7 Mart'ta 2 yıllık suskunluğuma ara verip 110 Cap Phoenix Online'ı tekrardan açıyorum. Bu sefer çok daha güzel bir sistemle açıyorum. Aynı sistem, eski sistemi Stat ve Blue sistemini bozmadan herkesin bildiği, oynadığı sistemi tekrardan geri getiriyorum. Ancak bu sefer sololara daha da ağırlık veriyoruz. Çünkü bizim bütün oyuncu kitlemiz solo ve gerçek Silkroad oyuncularından oluşuyor. Çünkü bizim hiçbir oyunumuzda insanlara yardım, pay vesaire gibi şeyler olmuyor zaten. Hep burada görüyorsunuz. Yani oynadığınız çoğu oyunun sahibini bile bilmiyorsunuz ve maalesef çoğu oyun artık o şekilde iğrenç şeylerle açılıyor. Arkadaşlar PC Limit 8 açıyoruz. PC Limit 8 açmanın yanında drop sistemini tamamen değiştiriyoruz. Artık sadece drop'tan üstlükler düşecek. Unique'lerden, TG ve Demon arası unique'lerden, HVT'den, FGV'lerden EGA silahlar ve takılar düşecek. Power Shell'de HVT'den elde edeceksiniz arkadaşlar. Medusa ve Job unique'lerinden takı ve silah garanti olarak düşmekte oyunumuzda. TG'den bile arkadaşlar power silah düşüyor. Oranları tabii daha düşük normale göre. Unique'lerin çıkma sürelerini kısalttık. Bu sistemi de hani 8 çarın adaletsizliğini engellemek adına yaptık. Peki niye 8 çar? Arkadaşlar yaşlar artık 30 küsur oldu. Çoğu kişinin evli, işi gücü var. Oyuna çok fazla vakit ayıramıyor. Ve 2 çar yapmak, 4 çar yapmak vesaire bunlar sizin oyunda çok geri kalmanızı, çok para yatırmanızı sağlıyor. Ben bunu istemiyorum. Ayrıca biz eski old solocular olduğumuz için çoğumuz bir parti çar açmayı da seviyoruz. Bu sistemle arkadaşlar çok fazla arkadaşınız yoksa ya da 1-2 kişiyseniz çarları bölüştürerek ya da tek tek kendi vaktinizde istediğiniz zaman PGV'ye, HVT'ye girebileceksiniz. Zaten diğer her yerde karakter limitleri var. Yani bir karakterden başka karakteri kale savaşına falan sokamıyorsunuz. Unique'leri orijinal bıraktık. Avrupa Çin diye ayırdık STR int olarak. Yani STR Blade ile bile TG kesebilirsiniz. Çünkü canları da orijinal.
Sadece ekstra bir tane unique var. O da Apis. O da 110 cap'teki yeni unique biliyorsunuz. HVT'nin girişinde çıkıyor. Onu da 1-2 saat aralığında çıkarttık. Onun dropları ve silah takı düşürme oranı daha yüksek. Yeni bir FGV koyduk. FGV'nin içine Zerk ekledik. Zerk Scroll'u FGV'ye girip basabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece FGV'de çalışıyor. FGV sürelerini kısaltmak adına, değerli vaktinizi oyuna daha az harcamanız adına. Ve yeni Silk FGV koyduk. Bu FGV'nin artıları arkadaşlar Silk de alınıyor ancak içerideki yaratıklardan Unique'den Jewel Box dediğimiz ve Silk eşyaları düşüyor. İşte Immortal, Astral, Global, Deep Global, işte Magic Pop gibi eşyalar düşüyor. Ve bir Jewel Box çıkıyor. Bu Jewel Box'ın içinden oyunda çok zor elde edilen AD ve B weapon'lar, oyunda olmayan dress setler, glow switcher'lar, model görünümleri vesaire oluyor. Model vesaire şeyler arkadaşlar sadece bu pop'ta ve bu kutunun içinde olacak. Yani oyundaki artılar bile orijinal, ISRO orijinal, bilginiz olsun. Oyunun orijinalliğini çok bozmadan sistemlerini biraz elden geçirip eğlenceli ve böyle herkesin bir şeyler yapabileceği, herkesin zevklerine, oyun içindeki aktivitesine bağlı olarak bir şeyler yapabileceği, bir şeyler elde edebileceği şekilde düzenledik. Çin build'leri çok güçlendirdik arkadaşlar. Çinlere Avrupa güncel skill'leri getirdik. Forza, işte Grup Hell'den tut, Çin Ref Pain'ine, defanslara vesaire. Artı Çinlerin pasifinde bir güçlendirme buff'ı var. Onun dışında skill'leri de güçlendirdik. 7'sini de açıyoruz. 4'ünde beta var. Aşağıya linki koyacağım. Tanıtımı da koyacağım. Detaylı olarak bakarsınız. Benim en büyük referansım oyunu oynayan dostlarım. Onlar eğer bu videoya denk geldiyse bir yorum atarsa çok sevinirim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz şu an ne kadar akıyor. Çünkü server Asya'da, Güneydoğu Asya'da, yani bize daha yakın. O sayede çok daha rahat oynayabiliyoruz. Bunun bize artısı avantajı var. Yani Origin Mobile'da bu şekilde oynamak bizi gerçekten çok daha ileri atar. Ayrıca 7 ayda, ben 7 aydır çekmiyordum malum. Kanka ölmeyeyim. Pot mod yok mu? Pot yok mu? Öldüm. Revival dersek kalkabiliriz. Aynen, burada otomatik pot var. Koy kanki şunu. Çok oyunun sesi çok mu? Neyse. BP. Koy. Zaten şu an basmaz da. 7 ayda çok şey değişti arkadaşlar oyunda. Hiç bilmeyenler varsa dediğim gibi kanala baksın. Kasma sistemi değişti. Eskiden bir level çar açmak gerekiyordu vesaire. Efendime söyleyeyim. Lan bu uzaklaştırmayı nasıl yapıyorduk? Unut. Böyle yakın mıydı bu yapı?
Allah. Kasma sistemi değişti. Parti sistemi geri getirildi. Sanırım parti moblar da geldi. Bir tık böyle grafiklerde falan da iyileştirme olmuş gördüğünüz gibi. Oyun zaten her şey orijinal. Silahlar, görünümler falan birebir hani orijinale yakın yapmışlar arkadaşlar. %90-95 oyun birebir orijinal. Yani bu anlamda keyifli bir oyun sunuyor bize Origin Mobile ki ben zaten yayınlarda bayağı oynadım. Ama bilgisayar sürümünün olmaması ve Vietnam sunucusu gerçekten ben dahil birçoğumuzu zorladı. Şimdi bu server keyifli duruyor. İleride bakalım Avrupa çarları falan gelirse çok büyük ihtimalle ya seri olarak ya da YouTube'a video olarak döneriz. Canlı yayın olarak döneriz. Canlı yayınlarda falan da oynarız. Bir de yüksek level çarı olan arkadaşlar varsa oyunun endgame'ini göstermek adına değişen şeyleri, oyuna getirilen yeni etkinlikleri vesaire çarlarını bana videoluk emanet ederlerse Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Çok güzel olur. Oyunculara son levelleri falan da gösteririz. En son ben 60 küsürde bıraktım. Bilginiz olsun. Anlatacaklarım şimdiden bu kadar. Eğer oynamak istiyorsanız yeni bir server. Hani sıfırdan başlamak isteyenler için ideal. Grafikler falan biraz daha düzeltilmiş. Görsel bug'lar bayağı azaltılmış. Gördüğünüz gibi çok gelişme var ve günden güne de geliştiriyorlar. Gerçekten haklarını yiyemem. Çalışıyorlar. Biz Avrupa sunucusunu mümkünse, mümkün değilse bilgisayar versiyonunu bekliyoruz şirketten. Talep ettiğimiz şey bu oyuncular olarak. Çünkü bunu tablette oynamak gerçekten zor arkadaşlar. Yani kasılma sistemi farklı burada. İşte bir premium sistemi falan var. Hani onun detaylarına bakarsınız kanaldan. Kısaca günde 6 saat falan kasılabiliyorsunuz. O da bilgisayar, yani telefon açık abi. Şu iPhone 14'ü ben 6 saat açık tutamam yani. Ki onun dışında da açık tutmanız gerekiyor ki ekstra XP gelsin vesaire vesaire. Eski kervan sisteminin falan olması çok güzel abi oyunda. Yani inanılmaz keyif veriyor. Ve YouTube'dan videolarına falan denk geldim ben. Harbi son level olanlar çok güzel job savaşları falan döndürmüş oyunda. Ki onda da çok büyük dengelemeler geldi. Ben Discord'una baktım. Build'lere, işte efendim oyundaki bu koleksiyon toplama sistemine vesaire çok büyük dengelemeler getirdiler. Oyun daha da oynanabilir oldu. İşte böyle ufak tefek böyle yana takılmalar oluyor ama oyunun botu falan gerçekten çok iyi çalışıyor eski oranla. Bayağı geliştirmişler. Helal olsun. Daha da gelişecektir. Bilgisayar sürümü gelirse de tadından yenmez. Çünkü tablet alıp falan bu oyuna yatırım yapmak herkesin yapacağı bir şey değil. Bir de o tableti de bu yorar yani. Günde 24 saat bunu açık tutmak. Malum oyun grafikleri falan iyi yani. Bu Knight Online'ın mobili gibi değil ki arkadaşlar, çöplük olsun. Oyunun şu oyunun grafiklerine, oynanışına baksana abi. Yani bunu onlarla bir tutmamak lazım. Bunun yediği sistem, her şey çok farklı. Neyse dostlar.
Oyunla ilgili merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Videolara bakabilirsiniz, rehberlere. Bazıları değişti, bazıları güncelliğini yitirdi haliyle ama yine de oyunun genel anlamıyla her şeyini anlattığım videolar kanalda var. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki Origin Mobile, Silkroad Origin Mobile videosunda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Athena serverında sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. 4'ünde beta, 7'sinde Phoenix 110 KP sizleri bekliyorum. Bay bay.